Ee, burası Lüleburgaz Belediyesi Bakım Evi'nin e, bir alanı. Açıkçası ge- geçen gün bakım evine geldiğimizde bu alanı görmemiştik. Gönüllülerimiz bizi uyardı. Belediye barınağın alt kısmında böyle bir yer yapmış ve şimdi geldik burayı görmeye. Ee, burada şehir içinde muhtemelen e, şikayet edilmiş olan hayvanlar var. Birçoğu atıl köpekler var. E, buraya toplanmış. Bu husus tamamen yasaya aykırıdır. E, çünkü hepsi de küpeli bu hayvanların. Belediye bu hayvanları çöplükten e, topladığını söylemektedir. Dolayısıyla buranın e, derhal buradaki hayvanların tahliye edilmesi gerekiyor. E, veya işte yardıma muhtaç e, hayvanlar için de tamamen gönüllü denetiminde olan e, bir yer haline getirilmesi gerekiyor ki bunun için bile buraya gölgelikler yapılıp işte etrafın bölümlendirilerek gönüllülerin e, kullanımına ait bir yer haline getirilmesi gerekiyor. Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu, Nihal Kasa.